Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Yeşilkent'teyiz. Didim'in en popüler, en güzel yerlerinden, en iyi semtlerinden bir tanesindeyiz arkadaşlar. Altınkum'a bağlıdır. Yani e, semt olarak Altınkum Mahallesi olarak geçiyor. Ama biz bölge olarak sınıflandırdığımız zaman Yeşilkent bölgesi dediğimiz bir yerdeyiz arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz bu müstakil villayı tanıtacağım sizlere. Fiyatı on dört milyon üç yüz bin T L'dir. Pazarlığımız mevcuttur. Arkadaşlar üç yüz metrekarelik bir arsa payımız vardır. Tam müstakil, iskanla alakalı bir sıkıntısı yok. Kat mülkiyetine geçirmiş durumdadır. Ee, hiç kullanılmadı. Yani mal sahibi zamanında hemen arka tarafta da evi olduğu için o zaman hem kendine oturmak için hem de yatırım için zamanında almış. Ee, oturmak nasip olmamış. Burası boş olarak kalmış. Boş olarak kaldığı için de evin dış cephesinde, içerisinde kısmi kısmi yapılacak olan ufak tefek masraflar var. Yani yeni alacak olan kişinin ufak tefek yapacağı masraflar olması gerekecek. Ama bu rakam da ona göre uygun tutuldu zaten. Yeşilkent bölgesi çok popüler bir bölgedir. Şu anda Efeler Mahallesi'nde bu evin emsalleri arkadaşlar on beş on yedi milyon T L arasındayken biz size burada Yeşilkent'te denize yürüme mesafesinde olan bir yerde altyapı problemi olmayan, ön tarafı tamamen yeşil alan ve den, e, en tepeden terasından da deniz manzarasına sahip olan bir villa sunuyoruz ve müstakil havuzlu aynı zamanda. Ön tarafımızdaki yollarımız görüyorsunuz, belediye çalışmalarının zamanında yapıldı. Kilit parke taşları döşenmiş durumda, tertemiz kuş sesleriyle güne uyanabileceğiniz bir mahalle arkadaşlar burası. Ve e, şöyle söyleyeyim, gerçekten e, oturan kişi e, bakımından da elit bir kesimdeyiz. E, şimdi burada bizim iki tane girişimiz var. Villamızın cephesi kuzeybatıya bakmaktadır. Hem araç otopark girişimiz hem de Y girişimiz var. İkisi de tamamen ayrılmış. Şimdi e, şu tarafta bir vardı Baran. Ufaktan bir gösteririm. Şurada mesela arkadaşlar bir ev var. Ee, onun da aynı şekilde zaten projeleri. Orası komple beton yaparak etrafını e, üst tarafını da kapatmış. E, ön taraftan da otomatik panjur vererek burada bir kapalı otopark haline getirmiş evini. Siz de aynı şekilde bir tasarım yapabilirsiniz. Yan tarafta sıfır yapılan evler var. Aynı arsa metrekaresine sahip. Tabii ki de yani sıfır olduğu için daha iyi, daha lüks içerisi ama satış rakamları yirmi milyon T L'nin üstünde, bilginiz olsun. Şu anda rakamlar bu şekilde geziniyor bu bölgede. Evet arkadaşlar, ince uzun bir havuzumuz var. Ortalama on beş metrekarelik bir havuz burası. Ee, yaya girişimiz buradaydı demiştik zaten. Ön tarafta yine bir yeşil alanımız var. Şöyle bir etrafımızı dönelim. Ondan sonra evin içerisinden de devam edeceğiz. Dış cephede arkadaşlar komple montalamamız var. Ama <coughs> dediğim gibi Tadilat ve bakım yapılacak olan yerleri mevcut. Yani bir para harcamanız gerekecek. Bunu da pazarlıkta anlaşabilirsiniz. Pazarlıkta bunları da söyleyebilirsiniz. Burada bir barbekü alanımız var. Yine bu alanlarımız komple yeşil alan olarak bırakılmış arkadaşlar. Yani e, isterseniz fayans yapabilirsiniz, seramik yapabilirsiniz. Bu tarafa doğru dönelim mi Baran? Şöyle bir dolaşalım. Ondan sonra evimizin içerisine doğru geçişimizi sağlayalım. Araç otopark girişimizin kısmı da burası. Yani yerlerimiz tamamen toprak arkadaşlar. Çok güzel bir e, peyzaj çalışması yapabilirsiniz bence. E, eğer isterseniz. Zaten çam ağaçları falan atılmış ama mesela bu kurumuş. E, tabii ki de buraya gelip giden olmadığı için maalesef bakım olmadığından dolayı bazı kuruyan ağaçlar olmuş ama yani güzel bir peyzaj çalışması yaparsanız güzel bir bahçe alanı oluşturabilirsiniz arkadaşlar kendinize. İki buçuk katlı. Oldukça fazla balkon alanı var bu arada, onu söyleyelim. Öncelikle salondan başlayalım. Evde elektriğimiz yok. Bağlı değil kimse oturmadığı için. O yüzden bazı yerler belki karanlık çıkarsa bunun için kusura bakmayın. Salon mutfak ayrı. Yani dört artı bir ayrı mutfak bir villa burası. Salonumuz ortalama yirmi beş otuz metrekare arasında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayrı bir salon olduğu için çok güzel bir şekilde mobilya tasarımınızı, kurulumunuzu yapabilirsiniz. Hatta yemek masasını da içeriye e, alabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Şimdi burada ön tarafa çıkan bir balkonumuz var. Bakın bu istenirse zemin biraz daha büyütülebilir. Yani bu balkon alanında biraz daha fazla oturalım derseniz eğer şuradaki kısmı biraz daha böyle ön tarafa alabiliriz ki yan taraftaki olan yerde cam balkon ile kapatılarak biraz daha ön tarafa alınmış. Yani emsal var, onu söyleyelim. Öne, ön tarafa doğru alırsanız burada çok güzel bir oturum sağlayabilirsiniz kendinize. Hatta sabah kahvaltı yapılacak olan yer burası olur. Ee, öğlen saatlerinden yani akşam üzerine doğru anca buraya güneş gelir. Ona da e, yukarıya tente yaparsanız yine öğlen saatinden sonra da gölgede oturma imkanınız olabilir. Şimdi burası ayrı mutfağımız. Ev sıfır arkadaşlar. Bakın e, evde hiç oturan olmadı. Evimiz sıfır bir ev ama ortalama yedi yaşında falan olması gerekiyor. E, bu mutfağımız komple lake, beyaz dolap kapaklarıyla yapılmış, siyah gördüğünüz gibi tezgahımız var. Tezgah arası da yine seramik olarak tasarlanmış. Buzdolabı, mikrodalga, fırın ve bulaşık makinesi için yerler bırakılmış. Aynı balkondan bir tane de burada var arkadaşlar. Arka tarafa çıkan bir balkon bu da. Mutfaktan çıkış yapıyoruz dışarıya. <coughs> Mesela yine buraya da büyütebilirsiniz. Hani burada da yemek yemek için tercih edebilirsiniz. Mutfağa yakın olduğu için burayı da tasarlayabilirsiniz kendinize. on dört milyon üç yüz bin T L satış rakamımız var.
Pazarlığımız mevcut. Şimdi ara yerde bir lavabomuz var. Salonun içinde olmaması da büyük bir avantaj olduğunu söyleyebilirim. Çünkü buna da genelde müşterilerimiz dikkat ediyor. Salonda oda istemiyoruz. E, salonda işte lavabo istemiyoruz gibisinden istekler genelde biraz fazla oluyor. İlk odadan başlayalım. Orta katta arkadaşlar üç tane oda gezeceğiz. En üst katta bir tane oda, bir tane teras gezeceğiz. İlk odamız burası. Yine bu odadan da dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanı var. Eğer balkonu seviyorsanız, gerçekten balkon benim için önemli diyorsanız bu ev tamamen sizin isteklerinizi karşılıyor diyebiliriz. Dış cephede bu şekilde ahşap görünümlü arkadaşlar montolamalar yapılmış. Bu odamız ortalama on on iki metrekarelik bir odadır. Burada bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Ee, köşe tarafta çamaşır makinesi, termosifon için yer bırakılmış. Duşakabinimiz var. Gördüğünüz gibi bu e, normalde delikli straforlardan oluyor ama yine bu şekilde e, desenli yine bir e, çatı görünümü yapılmış. Burada da Hilton lavabo takımımız var. Ekstra bir dolap buraya da eklenmiş. İki tane oda burada var. Öncelikle buradan bakalım. Odaların metrekareleri öyle çok büyük, çok geniş değil. Ee, küçük odalar. Ama bütün odalara çok rahat bir şekilde çift kişilik yatak atabilirsiniz. Dolap ekleyebilirsiniz. Televizyon yerleri mevcut. Burası ince uzun. Yan taraf tam kare şeklinde arkadaşlar. Yani ana yatak odası olarak kullanacağınız yer burası. Yatağın geleceği yer orada. Şurada gördüğünüz gibi bir alanımız var. Bu alanı da direkt giyinme kabin alanı veyahut da işte bir gömme dolapla burayı da değerlendirebilirsiniz. Orayı değerlendirdikten sonra şuradaki alan da tamamen size kalacaktır. Bu balkon çok güzel. Üst katta iki odadan da dışarıya çıkış yapabiliyoruz. Karşı tarafımız tamamen yeşil alan, askeri bölge. Ee, bunu üst katta terasa çıktıktan sonra çok daha net bir şekilde göstereceğiz sizlere zaten. En yakın sahillere olan mesafelerimiz var. Onları da anlatacağım. Ana yatak odası olarak kullanacağınız yer dediğim gibi burası arkadaşlar. Bu katta üç tane odamız var. Son olarak en üst katta bir tane daha oda var. Ama en üst katımızın tasarımı sanki böyle ahşap bir bungalov evdeymişiz gibi ya da işte bir dağ evindeymişiz gibi bir hava katılmış. Çünkü tavanlar tamamen ahşap olarak yapılmış. Şimdi burada da bir dolabımız, e, klozetimiz, duşakabinimiz ve Hilton lavabo takımımız mevcut. Yine ara yerde ortak kullanım olarak geçiyor.
Son olarak da burada bir odamız var. Bu da evimizin dördüncü odası arkadaşlar. Ortalama on yedi metrekarelik bir metrekareye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ve devamında da terasa çıkış yapabileceğimiz bir alanımız mevcut. Terastaki görüntü çok güzel. Ee, burada ağaçlarımızın boyu bayağı uzamış bu kış ayında. Normalde buradan böyle çok daha net bir şekilde denizi görebiliyorduk ama buralar komple yeşil alan, ormanlık arazi, e, askeri bölgeye ait arkadaşlar. Çünkü hemen arka tarafımızda polis akademisi var. Çok büyük bir arazi burası. Yani sadece buradan başlamıyor. Böyle devamında komple etrafımızı saran bir askeri bölge var burada. Yani karşı tarafa e, hiçbir şey yapılamaz. Şimdi biz burada daha önce de video çekmiştik. Hemen altına yorumlarda işte Türkiye'de neler neler yapılıyor gibisinden yorumlar olmuştu ama hani sonuç olarak bir yasa var. O yasanın gerektirdiği kadarıyla askeri bölgelerin içerisine hiçbir şekilde yapılaşma yapılamaz. Bir çivi bile çakılamaz. Biz de bunu söylüyoruz. Şimdi kalkıp on sene sonra, on beş sene sonra yasa değişip bir şeyler olabileceğini tahmin edemeyiz. O yüzden şu anda günümüzde nasılsa onu dile getiriyoruz sizlere. Askeri bölge olduğu için bu yeşillik tamamen sizinle beraber burada kalacak. Ön tarafımız komple yeşil alan. Yan tarafta şurada küçük bir park alanı gibi bir alan var. Zaten e, telin çekildiği yerden de anlaşıldığı gibi. Ön tarafımızdaki yolumuz zaten geniş. Herhangi bir park sıkıntımız yok. İstediğiniz zaman aracınızla evinizin önüne geleceksiniz ki zaten arsamızın içerisinde de otoparkımız var. Karşı tarafta gözüken deniz arkadaşlar Altınkum denizi. Oraya uzağız. Oraya yakın değiliz. Bize en yakın olan denizler hemen yan tarafımızda Martı sitesinin içerisinden giriş yapabileceğimiz bir sitemiz var. Ee, karşı tarafımızda Gaye bir ve iki isimli verdiğimiz koylar var. Hemen devam ettiğimiz zaman çok yakın arkadaşlar, buralara hemen üç dört dakika mesafeyle girişim sağlayabilirsiniz. Yeşilkent sitesinin içerisinden giriş yaptığımız Yeşilkent sahili var. Bu da tek bir sahil değil. Şöyle bir baktığımız zaman bu şekilde arkadaşlar sahil boyunca girebileceğiniz yerler, alanlar mevcut. Onların hepsine çok yakınız. Yeşilkent bölgesindeyiz. Dediğim gibi araştırabilirsiniz. Telefondan da erişim sağladığınız zaman size aktarımını yaparız. Yeşilkent bölgesi Didim'in en iyi, en elit yerlerinden bir tanesi. Tam müstakil bir villa gezdik arkadaşlar sizlerle. Villada yapılacak olanlar var, eksikler var. Hem dış cephede hem de içeride ufak tefek tadilatlarla birazcık elini yüzünü toparlayıp o şekilde oturmanız gerekecek. on dört milyon üç yüz bin T L'de satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden yine pazarlık sizlere yaptırıyoruz. Mal sahibiyle yüz yüze birebir pazarlık her yerde olduğu gibi burada da o imkanı sizlere tanıyoruz arkadaşlar. Alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.